Etrafımızdaki insanları gördüğümüz vakit, akan bu zamanda insanların nasıl ilerlediğini, nasıl geliştiklerini görürüz. Ve aynanın karşısına geçtiğimiz zaman neden ben olduğum yerde sayıklıyorum derdine düşmüş olabiliyoruz. Değerli dostlar, yüzmeyi bilip lakin hiç yol kat edememek insanı içten rahatsız etmeye başlıyor değil mi? Bugün hayatta geç kalma üzerine biraz düşüncelerimi paylaşmak isterim. O vakit başlayalım. Hayata geç kalmışlığımızın sosyal uygulamalar üzerine değinmek istiyorum. Öncelikle hayata geç kalmış gibi hissetmemizin nedeni büyük ölçüde sosyal medya uygulamaları olabiliyor. Sosyal medyada insanların paylaştığı aktiviteler, sevgiyle çekilmiş fotoğraflar, tatil fotoğrafları, bindikleri araçlar, lüks görünmeye çalışılan hayatlar ya da iş güncellemeleri. Kısaca insanlara gelen en iyi anlar. Bize herkesin bir şeyler yaptığını ve bizim geride kaldığımızı düşündürebiliyor. Ancak sizin gibi yaşayan milyonlarca insan var. Sosyal medya sadece bir yanılsama, yani buzdağının görünen kısmıdır. Görünmeyen kısmında tatil fotoğrafları için ödenen bedeller, iş yerindeki zorluklar ya da mutlu görünmeye çalışan çiftlerin kavgaları vardır. Ya da kanka işte bir aracını ver de bir fotoğraf çektireyim, Instagram'a atayım dertleri vardır. Her zaman en iyi hallerimizi paylaşıyoruz. Ve siz de muhtemelen bunu yapıyorsunuzdur. Tren kaçmadı. Sadece şu an yaşadığımız duygular sizi mutlu etmiyor olabiliyor. Ancak o duyguları o an yaşıyorsunuz. Geçmişte ya da gelecekte değil. Yaşadığınız duyguyu kabul edip, evet şu an böyle hissediyorum ama hep böyle hissetmek zorunda değilim diyebilirsiniz. Tıpkı her zaman mutlu olmak zorunda olmadığınız gibi. Dediğim gibi sosyal medya bir yanılsama. Bir dakikalık videodan çıkarılacak konu bütün hayatınızı etkilemeyecektir. Bu konu hakkında dile getirebileceğim şey, hayat her insana belli sorunlar ve çözümler sunar. Bu sorunlar ve çözümler üzerinde yaşanılan duygu, hisleri her insanda aynıdır. Bundan dolayı hayatı kaçırıyorum hissi her zaman olacaktır. Sadece tek bu sorunu sizlerin yaşamadığının farkına varınız. Söylenildiği gibi, hayat otobüsün sağ camında izlediğiniz zaman sol camında elbet bir şeyleri kaçıracaksınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.